Acaba düşünüyorum. Bütün Rus bölümlerini yapıp part part mı yayınlasam?
January second, nineteen forty-three. Surrounded on all sides by Soviet forces, the German Sixth Army at Stalingrad continues to crumble in the absence of a desperately needed supply line.
<laughs> Emin değilim.
Many German soldiers trapped in the city, who are now literally starving and running out of ammunition, continue to fight regardless, fearing that the Soviets will execute those who attempt to surrender. The fighting amongst the firebombed ruins of the city intensifies, as thousands of Soviet infantry continue to retake Stalingrad one block at a time.
Comrades, the fascists have recaptured several apartments along this street. Our duty is to take back these buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go!
Bölüm bayağı fena bir şey bu arada. Bakalım biz ne kadar hızlı yapacağız. Hop. Ama hop anam. Komutanı vurduk, komutanı vurduk. Bu ne iş kardeş? Kemra. Evet, tankımız da geldi. <laughs> Gel oğlum gel, bir sen eksiktin mi, gel ya.
Vasily, our comrades might have anti-tank weapon with them. Go find out. We will cover you. Move!
Ananı sikeyim. Bombası var, tankı var. Ananın amı. Hadi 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 hadi. Ananı sikeyim. Güzel. En azından geçebildik. Ananı sikeyim. Gelin lan şimdi ibneler. Ne oluyor oğlum? Sen oraya ne ara gittin? Bomba var. Salak amına koyayım.
Building and clear it out! Keep moving! To the northwest! One grenade coming up!
Abi tabancayla mı vurayım ya? Neyle vurayım?
Grenade, take cover!
Bomba attım, güzel. Aga bir tane bir nişancı mişancı bir şey yok mu? Herifler öttürüyor bizi. Bir tane bile. Ha, tamam bana bununla gel. Ay çok sarıyor bu. Oğlum. Aldım lan. Lan kodumun oğlu. O nereden vuruyor? Hah. Öyle şükür. Şimdi siktiğim. Atlayın beyler, gidiyoruz. Ya abi. Yani orospu çocukluğunun lüzumu yok.
Okay, los! These buildings are Soviet hands!
Tabanca hala elimde.
For that office building and clear it out!
Şimdi oraya gitmeden bir Mosin Nagant alalım. Şarjörü de dolduralım. Şimdi çek. Şöyle. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Beni kim vuruyor oğlum?
It's an M G forty-two! We must stop it! Grenade, take cover!
E sen beni oradan nasıl vuruyorsun? Ben gitsem. Şöyle git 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 git. Şöyle bir ambush yapabilir miyim ambush? Ananı sikeyim, oha. Şuna bak abi. Yanlışlıkla iki adım atsam öleceğim.
Vasily, we have comrades down there trying to breach the German...
Patlıyordu herhalde değil mi?
Fire on the German position so they can move up and get inside!
Patlamıyor mu lan bu? Allah Allah, ben patlıyor diye hatırlıyordum. Yanlış hatırlamıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum demek. Konuşamadım ya. Bu arada videoyu çekerken yirmi dört saatten fazladır da uykusuzum. Onun da bilgisini verelim. <laughs> Böyle emekçi insanız. Kardeş. Gece gündüz video yapıyoruz amına. Dedik geber lan orospu. Ay amına koyayım.
Keep the pressure on the Germans so our men can move up to the depot! And this one's for my dog!
Ha bak bu patlıyordu galiba.
You like it?
Tam patlamıyor oğlum, ne alaka?
They must reach the depot!
Allah Allah. Ya bak. Göremiyorum ki. Biraz seri. İyi koyduk göte galiba.
Panzer tank! Vasily!
Kardeş ben biraz geri gideyim.
Move! Enemy infantry! Kill those fascists!
İlla benim mi gelmem lazım? İyi geleyim. Sinematik. Ne alaka amına? Ne alaka amına koyayım? Nereden gideyim abi? Ne alaka lan? Ha?
Vasily, let's go! We can use the sticky bomb to take out that panzer!
Olaya gel amına koyayım. Panzer nerede ki?
Achtung!
Bir panzer şek bulmak lazım. Çok güzel taradım bu arada ya. Az siktir, az sik. Ah. Ölüyorum. Ama gerçekten ölüyorum. Ya kırk tane mermiyle tarıyorum. Daha nereye ölüyorum? Ne yapayım? Götümüze girer mi? Girmedi. Doldur. Gebereceğiniz amına koyayım sizin. Başka şansınız mı var? Beni tank mı tarıyor? Beni ananı sikeyim, beni tank tarıyormuş. Hadi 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 hadi. Ananı sikeyim. Kimin nerede olduğu, kimin dost olup kimin düşman olduğu hiç belli değil şu an. Hadi hadi hadi. İşte budur. Geber orospu çocuğu.
This is the quickest way to the city hall, comrades! Through here, let's go!